Tipe bak tipe. Çok güzel.
Abi fena ya. Gel lan gel.
Bıçağım var benim. Ugh.
Hadi hadi yapabiliriz.
Tamam.
Evet. Baylar bayanlar kaydıraktan kayanlar hepinize merhabalar.
Yap.
Bugün sizlerle birlikte El Simülatör oynuyoruz. Yanımızda Doruk ve Eren var. Hoş geldiniz gençler.
Muhteşem e, yan YouTuber Yağız var.
Bay dedim lan ben baylar bayanlar diye. Evet. Baylar bayanlar kaydıraktan kayanlar. İçinde şüphe kalmasın. <laughs> Gençler şimdi Battle Royale oynuyoruz. Buradaki en önemli şeylerden biri birbirimizi nakat etmek.
Bir dakika. Allah Allah.
Aa!
Oh, siktir.
<laughs> Hayır!
Gel buraya.
Hayır!
Gel buraya. Amına koydum. Lan nasıl bıçaklıyorsun?
<laughs>
Nasıl bıçaklıyorsun? Nasıl bıçaklıyorsun? <laughs>
Evet. Hızlı koş, hızlı koş.
Nasıl bıçaklayacağımı söyle, sen serbest bırakayım.
Hayır düşme. Düşme bıçak.
Nasıl bıçaklayacağımı söyle, seni serbest bırakayım.
Ayıp oluyor ama ha, öyle lokmalı lokmalı konuşuyor.
Bak söyle, seni serbest bırakayım. Fazıl güzel bir anlaşma var.
Yalancısın, yalancısın. Yemin et lan, yemin et.
Hadi bunu söyleyebilirsin.
Oy. Neredesin Melike?
Oğlum sokuyorsun, salla işte ona doğru bıçağı.
Lan koşuyor adam, nasıl sallayayım?
<laughs>
At at kafasına at. Yerden alınmıyor zaten.
Yanında, yanında. Neredesin? Nerede?
Şu anda.
Burada balta var.
Heh tamam, sağ ol reis.
Balta alabilirsin.
Tatlım, tatlım, tatlım.
Hayır bir dakika.
Neredesin? Gelmeyin sakın buraya, sakın. Gelmeyin Mehmet buraya.
Doruk bir dakika. Karıştırıyorum biraz, tuşları karıştırıyorum.
<laughs>
Bir dakika Doruk. Ellerim garip oldu şu anda.
Ya, ellerim titriyor.
<laughs> Doruk.
<laughs> Gençler artık siz yandınız.
Doruk!
Ah, elim
<laughs>
Doruk!
kaydı.
Doruk ne yapıyorsun?
Abi elim kaydı.
Doruk! Bak bak Doruk!
Gel gel gel. O tu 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 tu. <laughs>
Bekle bekle, ben dur, ben de öyle yapayım, böyle yapalım.
Önce sen bırakacaksın o bıçağı.
Bekle bekle bekle, ben de öyle yapayım, böyle yapalım. Dur amına kodum, dur dur.
Ba ba.
Ananı aa! Dur dur.
Ga.
Aa, aa, aa.
<laughs>
Gel lan buraya amına kodum. Neredesin? Aa, kaç kaç kaç. Bıçağım düştü.
<laughs> Tipe bak tipe. Çok güzel.
Abi fena ya. Gel lan gel.
Bıçağım var benim.
Neredesin? Neredesin?
<laughs>
Anasını gel lan buraya.
Kazandı.
Oğlum insan bir, bir kill cap koyar değil mi ya?
Sanki aa bu ne?
Hala loading?
<laughs> Yo ben aldım artık.
Şey D D R üç deniyor buna.
Kardeşim ben yalnız <laughs>
Ana bu ne? Allah! Hadi biz <laughs> ne oynuyor lan, ne oynuyor adam? Oğlum bunu oynayacağım böyle.
Kanka bende bir vites var ama <laughs>
<laughs> Al bende de ses var.
Kardeşim ben manuel seviyorum.
Aynı, aynısı şu anda benim elimde var. <laughs> Kanka bir kafanı çevirip bana baksana.
Dur dur. Bir dakika bekle.
Ne olur bana bak. <laughs>
Ve ben nişanlamayı kontrol ediyorum.
Abi ben tekim ama.
Aa gidiyoruz.
Aa dur. Bekle bekle.
Gidiyoruz.
Alışık değilim ben, bekle.
Bakın.
Lan çocuk
Dur dur bekle, ateş etme. <laughs> Neredesin?
Oğlum ateş edemiyorum, ben tekim.
sağa bak, sağa Allah'ın salağı, sağa bak.
Oğlum sağ
Fazıl, Fazıl, vites tokatlasana.
Tokatları şu an çeviriyorum sana ya.
Woohoo!
<laughs> Sola dön abi.
Yeah!
Oo dön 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 dön. E, neredesin aga?
Aa!
Oha biri sıktı.
Bas. Siz ateş ettiniz şu anda.
Aga nerede nerede ben niye göremem ya?
Ben önümde küçük monitör var, oradan görüyorum.
Ben o monitörü seninkini görüyorum da sen neredesin? Biz evlerin oradayız aga.
Tamam ben oraya doğru geliyorum.
Gel ha. Takılıyoruz biz kafayla ya.
Böyle bak, azıcık sağa baksanız göreceksiniz ha. Bak sağa bak ha. Bak tam karşınızdayım şu anda.
Aa gördüm kanka ileride.
Bakayım ben. Ha gördüm.
Ver ateşi bak o kırmızı evin orada.
Lan oğlum dur bir, bir şu kolay mı sandın ateşi vermek? Manuel oynamam gerekiyor benim.
Ya gitme lan.
Gördüm. Ha dur dur dur. Biraz dur orada. Lan bir tek sola döndüm. Allah Allah. Ad
Ne oldu?
Allah'ı çekiyorum.
Geri geri gidiyoruz. Geri geri gidiyoruz. Geri gidi gidiyoruz lan. Hayda. Ne oluyor şu anda?
Tamam dur, böyle kal. Böyle kal, hareket etme. Tamam böyle kal.
Oğlum ben olsam şimdi öldürmüştüm sizi.
Edemiyorum zaten. Hareket edemiyorum zaten.
Ee, ay hareket etme lafın neresini anlamıyorsun geri zekalı.
Aga ne yapayım, sıkıldım ya.
Edeceğim.
Etme salak, ateş edeceğim, vuracağım onu ben.
Ya yanına gideyim, yan yana duralım öyle edersin.
Nasıl? Lan salak. Elim ateşte.
Ya yanınıza geliyorum ya. Yanınıza geliyorum.
Aa.
Ya koltuk değiştirme yok mu ya bunda?
Vallahi varsa sizi öldürürüm ben.
<laughs>
Öldür vallahi öldür ya.
Aa T'ye bastım bomba ateşi.
Hayır ben fire'a bastım.
Ha. Ya ben ben şeyci olmak istiyorum hani.
Bak kardeşim bak bak bak. Bu işler hiç kolay değil.
Kardeşim sa- sabit durursam eğer ateş edebilirim belki.
Heh durdum.
Ama adamı görmemiz lazım.
<laughs> Görmüyor mu?
Değil mi?
<laughs> Ay. Neyse artık büyüyünce tank kullanmadım demem. Sen şu anda adamı görmüyor musun?
Hayır.
Oğlum <laughs> sen nereye doğru bakıyorsun? Kameranın sağ sola oynatamıyor musun?
Ha tamam. Okey bekle bekle.
Dur aga dur dur gidiyorum yanına gidiyorum korkma.
Yanına falan gitme. Dur burada amına.
Tamam duruyorum aga, hazır mısın?
Bekle hayır. Got no clear vision on hostiles.
Ya hadi vur bana, vur hadi.
Tamam durdum. Durdum aga.
Bekle seni göremiyorum.
Nasıl göremiyorsun?
Reis yanlış yere çeviriyorsun.
Bekle.
<laughs>
<laughs> Kolay değil. Kolay.
Aa. Ver ileri gazı patron. Aga yanına gidiyorum artık vuramazsan çüş diyeceğim ha.
Az önce dur dediğim zaman dursaydım vurabilirdim belki.
Bak dur de, ama bak sen dur dedin de benim o kolu geri çekmem lazım ortada. Görüyor musun?
Abi.
Allah dur.
Senin her türlü görmen lazım.
Tek. <laughs>
Ne oldu lan?
Sola bir baktım vitesi gördüm.
<laughs>
Sür bizi, <laughs> götür bizi bebeğim.
Hop bir yanlayalım mı babam? Kanka beni görüyor musun? <laughs> Lan önüne geldik, önüne artık bir zahmet vur.
Nerede oğlum bu? Ha tamam. Bekle vuracağım az kaldı.
İş, Evren sen beni görebiliyor musun aga?
Allah.
Görüyorum görüyorum. Ben ikimizi de görüyorum.
<laughs>
Allah. Aha. Dur dur dur. Dur öyle kal öyle.
Hayır kalmayacağım.
Allahu Akbar. Sola dön sola dön götür bizi.
Sonra döndüm döndüm. Çarpacağız kanka.
Altı x alın altı x alın altı x alın.
Bak dur dur bekle bak. Bir hareket yapacağım dur kanka bir dur. Oha. Oha ne oluyor? <laughs>
Ne oluyor oğlum?
Elim gitti.
Ne oldu oğlum?
Fire. Fire. Fire.
Ne oluyor lan? <laughs>
Fire.
Benim elim çarpıldı oğlum.
Attım attım. Hayır ıskaladım.
Oha ben her şeyi yer değiştirdim ne oldu lan? Ben de vites gitti.
Benim kol bozuldu oğlum.
Ha, ben sakinleştim. Aga benim şey vites gitti. Aa ne oluyor? Kanka çarpma artık ne olur çarpma. Aga ne oluyor?
Dur ben Yağız'a bakacağım.
Benim vites gitti abi. Yok şu anda.
<laughs> Vites yok. Restart çek lan restart. Dur ben.
Bekle dur dur.
Ben çektim.
Tam üstündeydi nişangah.
Private yaptım abi ben.
Demek ki anlamın kaybediş bulamıyor. Hadi basın tuşa basın ya.
Hadi hadi dön dön. Şşt, ben de takım alacak. Al.
Benim çar yürümüyor.
Reis scroll'a basacaksın.
Ananı adam.
Aga müzik kapanmıyor mu ya? Hadi yapabilirim ben bunu.
<laughs> Gelin lan.
Hayır hayır.
Bir dakika bir dakika, onu sokma, onu sokma, onu sokma, pipini tutarım seni.
<laughs>
Pipini keserim çocuk seni.
Ih.
Tamam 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 tamam.
Beyler.
Tamam hocam.
Beyler salak beni öldürdü. İntikamımı alın, intikamımı alın.
<laughs> Aa!
Adam içinizden geçecek. Adam içinizden geçecek.
Lan kaç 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 kaç. Kaç. Adam aa öldü. <laughs>
Bekle bekle, ben de alayım şunu. Birlikte savaşalım.
Ya bombalı daha zevkliydi ya, hadi.
Bu mızraklı kim abi? Bekle, sokma onu, sokma sokma.
Mızraklı benim.
Sokma, ağzını sıçarım.
Hayır bana ne? <laughs>
Kaçarım amına koyayım.
Neredesin?
Kaçıyorum hadi.
Aa dur ben bir kola yere yapayım.
Sok bana, vur bana, vur bana, sok bana, sok bana, vur bana, vur bana, sok bana.
Ben sokuyorum beyler, biraz sinirlendim.
Ay.
<laughs> Kendisi vuruldu.
Öldüm.
Ne oldu?